거짓말처럼 키스해줘. 내가 너에게 마지막 사랑인 것처럼.
Never needed nothing else, just a little love from myself. And you couldn't be the one to help. Had to kick it and I didn't tell whoever you wanna tell. Get kicked your 팡팡 바라바라 팡팡팡. 지금 날 위해 축배를 짠짠짠. Hands up. 내 손에 바라볼라 해니 네가 말로만 듣던 걔가 나야.
Merhaba mükemmellerim. Ben YouTube'a yeni katıldım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Şimdi konumuz, Blackpink'ten Lalisa saçını mı boyattı? Galiba evet, Lisa saçını boyattı. Hatta bu yüzden genelde siyah beyaz fotoğraflar atıyor. Ben de o fotoğraflardan birinin normal halini buldum. Gelin birlikte bakalım. Evet, gördüğünüz gibi çok yakışmış, çok sevdim. Belki solosu veya yeni bir şarkı içindir. Her neyse, hoşçakalın Blinklerim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.